Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün anneannemle dayımla Anlat Bakalım oynayacağız.
Nasıl oluyor bu oyun şimdi Zeynepciğim?
Şimdi böyle kartlarımız var.
Hı hı.
Şöyle mesela kelimemiz asma kat. Bunu anlat, bunu anlatacağız. Alttaki kelimeleri kullanmadan.
Yani ce- cezalı kelimeler var.
Aynen cezalı kelimeler var.
Ee, kaç yapınca? yüz puan mı yapınca bitiriyorduk? Nasıl yapınca?
Kaç yap?
yirmi, yirmi mi yapınca bitiriyorduk?
Nasıl yapıyorum? Aynen yirmi tane bilen kazanıyor. Hı.
Tamamdır. Ee, şimdi e, eşleşme yapmamız lazım. Nasıl yapalım? Kura çekecektik.
Yazayım mı isimleri iki dakika şimdi? Gerek var mı?
Tamam. Gerek yok ya. Olmadı şey yapalım. Ee, tamam ben annenle olayım. Sen de dayınla ol. Tamam mı?
Tamam olur, benim için fark etmez.
Tamamdır. Ee, şimdi ilk önce biz başlayalım o zaman.
Tamam, siz başlayın.
Tamam. üç, iki, bir. Bir ev düşün böyle. Evin e, bir katı var. İkinci katı var. Arada böyle bir, bir şey bir kat var.
Dubleks, çatı, asma kat,
Yok. Böyle bir boy. Evet, asma kat. Ee, böyle mesela benim e, böyle kötü bir akrabam düşün böyle. Tamam mı? Bizim için sözde böyle e, şeyler e, ne bileyim böyle kahır oluyor.
hain, kıskanç, kahroluyor, ağlıyor,
Böyle hani e, bir şey bir şey
Evet, evet. Ağlıyor.
ağlıyor, ağlamak,
ağlıyor. Ne ağlamanın şeyleri ne nasıl ağlıyor?
timsah gözyaşı.
Hayvan da.
Evet, doğru. Ben anlatamadım ama sen anladın. Ee, bu tamam. Ee, şeyi düşün böyle. E, Amerika var, Asya var, Avrupa var. Bir de ne var? Böyle şeyler, kar kar var hep orada.
Asya, Amerika, e, Avustralya, e, hmm,
Ka- karlar falan var. Şey şey böyle karlar.
kutupa, kutuplar,
Aynen.
Yok, karlar böyle. Bak Asya, Avrupa, Amerika nokta nokta.
Ha, kutuplar diyor kadın, doğru.
nokta nokta kutup,
Tamam, kutupların olduğu yer ne?
e,
Kar hep böyle full. Soğuk.
e, değiştir. Aklıma gelmedi.
C D böyle C D'den daha eski.
E, kaset.
Tamam, doğru. Bu arada Antarktika'ydı o.
O kaset değildi ki.
Kaset aşkım işte. Aa, kasket mi?
Kasket aşkım o.
Sen söyledin ama kusura bakma. Bildik yani. <laughs> Böyle fakir. Hani dersin ki sen fakirsin, sen bilmem nesin.
E, fakirsin, nesin?
Hani böyle hani fakirin daha kötüsü böyle.
Daha kötüsü e,
Lan fakir sen şeysin.
İnşallah. Hem fıkara hem şeyi büyük.
Ee, ayağa giyilen şey ne?
ayakkabı, çorap,
Yok, ayakkabının da içine. Baş, baş harfi şeyle başlıyor işte.
çorapla,
Hayır, çorapla başlıyor.
Ç ile
Ç'yle,
Şeyle aynen.
bitiyor aynen.
Fakirin daha kötüsü böyle hani. Fakir, sen Ç. Hani
Ç, Ç, ç,
fakir, çulsuz.
Bitti.
Kaç tane bildik biz?
İki tane.
İki tane mi?
Ee, böyle birine laf anlatamazsın. Böyle ne olursun? O bir şeyi böyle anlamadığında. Bir duygu bu böyle.
Kıl olursun.
Ama böyle, böyle şey.
Sinirlenirsin.
Hani sinirlenirsin. Sinirlenmenin böyle şeyi. Atasözü gibi de değil de. Böyle iki har iki kelimeli bir şey.
Geç ya, uğraşma, boş ver.
Çok sinirlenirsin. Bir şeyden şey oldum dersin.
Küplere binmek.
Neyse, zıvanadan çıkmak ya.
Zamandan çalmak.
Hmm. Tamam, onun benzeriymiş işte yani. Devam etsek bulabilirdim. Devam et. <clears throat>
Hmm, bunu da anlatamam ki ya. Bunu da anlatamam. Geçiyorum. Böyle dizilerde olur. Ee, dizilerdeki ikili diyaloğu denir. Bunun ama aynı.
Replik.
Ee, bu genelde böyle bayramda yenir. Bir şey bayramında.
Bir şey bayramında yenir.
Aynen.
Hı.
Ne bayram olur? Böyle bir şey yaparız.
Şeker bayramı, baklava.
Aynen, şeker bayramı ne?
otuz Ağustos.
Diğer adı?
Şeker bayramı, kur- kurban bayramı değil abi, şeker bayramı ayrı.
Kur, aynen. Aynen, Kurban Bayramı'nda ne yiyorsun?
Kurban.
Kurban Bayramı dedim.
Tam sabah kahvaltı... Tam kurban dedi diye dedim. Kurban Bayramı'nda sabah ne yersin? Böyle genelde evde pişer o.
Şey ya.
Genelde sabah yenir bu hani o kurban sabahları.
Bizde öyle bir adet yok ya.
Ama normalde kahvaltıda da yeniyor zaten bu.
<laughs>
Şey kavurma.
Aynen.
Bir.
İki bu arada. İki.
İki mi?
Devam, devam, devam. Hadi, hadi, hadi.
Aynı şeye dönüyoruz ya.
Kolaya gidiyoruz.
Başka bir kart ver Tayfun.
Bitti.
Başka kart ver.
üç, iki, bir, başla.
Ee, şeyde kullanılır. Ee,
Fatih.
Hı hı.
ee,
Hatta bak ben kopya vereyim mi?
Biber.
evet ama çeşidi söyle.
Evet, onun gibi.
Biber, e, süs biberi, Charleston biberi,
Yok. Yok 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 yok.
Öyle çeşidi
e,
Onun küçük parça, küçük parça.
değil.
küçük parça, sivri biber,
Sen bunu şeyde kullanıyorsun. Bize patates sosu yapıyorsun ya. Onun içine koyduğun bir şey.
isot biber.
Aynen, isot. Doğru.
Kahvaltıda yenir, yenir.
Hı hı.
Ee, mesela dün dün sabah vardı bizde, bugün yoktu.
Yumurta. E, dün sabah vardı reçel, e, bal.
Ee, re- rengi şey, hmm, köpeğin diline benziyor.
Hı. Salam.
Ee, salam üret bunu.
Sucuk.
Üret, üret, üret.
Pastırma.
Köpeğin dili gibi.
Vermez
E, köpeğin dili gibi.
He.
Sosis. Sucuk, salam.
Yaygın böyle.
Allah Allah. Jambon.
Hı.
Yaygın böyle. <laughs> Büyük değil mi?
Hı hı. Ee, mesela e, şey e, e, bir şeye gidersin mesela e, şeyde vardır Antalya'da e, böyle e, şakır şakır ses gelir. Ne denir ona?
Şelale.
Eh,
Ah. <laughs> Vurdu elime. Ah.
E, ha e, ha e, şey, e, başın ağrır, buraların iltihaplanır,
Hı hı. Hapşırmak.
buraların iltihaplanır.
Hı hı.
E, iltihaba ne verirler?
Süre bitti.
Bitmiş.
İki saate kurmuşsunuz bunu.
İki saate mi?
Ama ben iki dakikada durdurdum.
Ne verilir? Hı.
Antipatik o anneanne.
Antipatik onu...
Aa,
Bir yere gidiyorsun.
Evet. Git.
Otobüs otobüse yetişmen lazım. Nasıl hareket edersin?
Hızlı.
Tamam bunun tamam hızlı.
Acele. Alelacele.
Bir dakika hızlı acele. Tamam bu hızlıyı eş anlamlısı.
Hızlının eş anlamı.
Speed.
Birine birine sana doğru yavaş yavaş yürürken hızlı ol dersin ya da hayır hayır
Koşmak.
Adam ol.
hızlı ol veya
Hızlı gel. Biraz
hayır hayır hızlıyı değiştir sadece.
e bak ama hızlı söyledi.
Evet söylemişim. Niye söylemiyorsun?
Şanslı.
Çabuktu.
Aldım vallahi çabuk da gelmedi zaten bilmiyorum.
Ama çabuk makarna. Şaka şaka. Gül diye.
Esasında o çok kolaydı da.
Ama sen...
Bir şey diyeceğim.
İçerim mi?
<laughs> Ee, bir insan deli çağlarında böyle tam o, o çağlarda gençlik çağlarında ne yapıyor böyle birine birine bir erkek bir kadına veya bir kadın.
Bir şey de. Gençlik çağı. Kanı deli at. Aşık oluyor.
Evet bu nedir?
Aşık olmak. Aşk.
Tamam aşık olmak. Ee, satrançta satrançta bir
İyi.
Fil.
tamam say say
At.
At, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı.
Piyon.
say hayır.
Vezir.
Hatta oyunu bitir hatta oyunu tamam bir daha söyle.
Şahmat. Şah.
Tamam.
Güzel söyleme, biz anlamıştık.
Ee, kadınlar buna sürekli gider düzenli aralıklarla e, iş tamam doğru aferin kuaför.
Kuaför. Manikür.
Üç.
Biz şu an ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz. Oyun oynamak.
E, en ilk kelime tamam.
Oyun. Kameranın arkasına bak.
Arabaların gitmesini sağlar.
Yol.
Neyin üzeri?
Direksiyon, araba, asfalt.
Hayır a, bir dakika araba dört tane vardır araba.
Tekerlek.
Te, onun tekerlekte ne var?
Jant.
Tam tekerlekte başka?
Tekerlekte başka jant dışında ben bir şey bilmiyorum.
Sibop kap.
Jantın etrafında ne var?
Kapak.
Lan jant
Lan mı? Lan tabii, ne olacak? Biz lan sikiyoruz. Gevşek seni.
jant jant ortada, etrafında ne var jantın?
Ne var bilmiyorum.
Şişiririz bunu.
Bitti.
Lastik.
Lastik geç kaldın.
Bitti.
Ana.
Bitti. Üç.
Başladım.
İki, bir. Ee, balık düşün. Ee, E, balık düşün.
Bir güzel balık düşün. O güzel balık sensin.
Evet, yanlış söyledim.
Ama kelimenin tamamı bu.
Evet.
O yüzden.
Ee, çiğ köftenin yanında böyle Adana usulü bir şey içersin ya böyle.
Şalgam.
Evet. Evet. E, mesela e, böyle şeye gidersin, yirmi yaşında erkekler gider ya.
Spor.
Yok yok, yirmi yaşını dolduran erkekler.
Koşu. Asker.
Ha, orada mesela askerliği tamamladın.
Tezkere.
Tezkere tamam. Ee, şu an bizi şu an biz ne yapıyoruz? Ha, neyle çekiliyoruz?
Çekiliyoruz, yürüyoruz. Kamera.
Diğer şeyi.
E, fotoğraf makinesi.
Evet doğru. Ee, ay sonu böyle e, bir şeyleri okuyup bize ne gönderiyorlar?
Fatura.
Fatura. Doğru, güzel. Evet. Mesela e, örneğin şeydeyiz. Hani bir insan böyle çocukluğundan altıncı sınıftan başlar ya böyle.
Evet.
Ne, neye başlar?
E, okul.
Heh, okul. Okulda sabahları gittiğinde hoca ne yapar? Herkes böyle burada burada deyip durur böyle.
E, e, yoklama.
Heh, o o ne şeyi?
Sıra.
Yok yok. O yoklamayı ne yapıyor?
Yoklama.
Deftere.
Ne? Yoklama? Yoklama dedin, yoklama. İkinci kelimesini soruyorum sana bak. Yoklaması var. Bak.
Aslında yoklama defteri dedi, doğru.
Yoklama defteri dedi.
Defter değil, yoklama.
Kitabı.
Yoklama
Yar! Yar!
bir tane daha var. Kitabın içindeki şeyler ne?
Yaprak.
Yoklama.
Yoklama yaprağı.
Ha tamam.
Bu ne biçim yoklama yaprağıymış ya?
Neyse. Ee, o Ortaköy'e giderken bir tane büyük bir park var.
Yıldız Parkı.
Tamam.
Yok, kaç tane bildiniz ya?
Ee, şimdi böyle şey yapıyorsun böyle e, türkü söylüyorsun. Ah, türkü varmış ya.
<laughs> Evet.
Mesela bir şey satın e, şey yapıyorlar böyle.
Kredi kartı.
Sen de, sen de, sen de. O ne oluyor mesela böyle?
Ee, sıra...
Ne yapıyorsun?
Açık arttırma. üç, iki, bir, start.
Türkiye'ye böyle çok fazla geliyor bunlar. Bir millet.
Turist, İranlı, Irak, Arap.
Ee, onlar ha, Arap. Aynen. Bu e, temizlikte kullanılıyor.
Hayatta bilemez. Hayat.
Arap sabunu.
Evet.
Ha bildi lan.
Ama ne bilemezsin ya <laughs> sen de.
Vallahi.
Ben neyse.
Bunu da ben anlatamam. Ee, böyle mesela sen benim kiracımsın.
Ev sahibi.
Evet, ben senin buradan gitmeni istiyorum.
Kontrat. Kontrat. Evden çıkarma.
Aynen, çıkartmak. Ee, ben seni ne yapıyorum? Bir dava açıyorum.
Tahliye davası.
Tahliye.
Tahliye etmek.
Aynen.
iki.
Devam.
Ee, bir saniye, heyecanlandım.
Ben seni heyecanlandırıyorum orada. iki,
Ee, sen hani gün bizim videomuzu izledin ya, kendinde dedin ki ben çok fazla şey yapıyorum ya dedin.
Tik.
Evet.
Surat. Surat ekşitmek.
Ha, bu suratta ne yapıyorsun?
Surat asmak.
Surattaki şey ne denir?
Su mimik.
Evet.
üç,
Ee, ben demin sana mesela bir şey anlattım. Bu benim neyimin güçlü olduğunu gösteriyor.
Hitabet.
Yok.
Anlatım.
Hayır, bir, mesela videoyu hatırladım ya ben.
Hafıza.
Aynen.
dört,
Hmm.
Şunu anlatamıyorum.
Devam devam, kolaylara geç.
Ee, mesela şey. Nasıl anlatacağım? Şu ne?
Koltuk.
Aynen koltuk. Üstünde ne var?
Ee, yastık.
Aynen ona ne deniyor başka? Yastık dışında. Daha böyle eski zamanlar.
Minder.
Aynen minder. Onun aşağıda olanı.
Ayak yer minderi.
Yer minderi. Ne bu oldu? altı, beş mi oldu?
Beş.
Bitti zaten.
Hayır ya. Kaç?
Düdük çaldı.
Yok, yirmi altı saniye.
yirmi altı saniye mi var? İki tane daha biliriz. Çabuk, yirmi saniye kaldı.
Oha dur.
Acele etme.
Ee, bu böyle genelde şey yurt dışındaki yapılar böyle daha bizimkilere göre nasıl oluyor?
Bilelim hadi. Gökdelen.
Hayır böyle daha eski.
Tarihi.
Ee, ha antika gibi böyle.
Antika. Hmm, e, e, şey.
Hani böyle şey biraz şey söyleyenlere de çok şeysin derler. Hani bir müzik türü.
Bitti.
Neyse gotikti ya
Barok.
Göçük onu nereden bilecek?
gotikti. Got
Got
Hiçbir bok bilmiyorsun abi. Bok hiçbir bok bilmiyorum. Ben senin gözlerinin içine bakıyorum ve göt deliğini görüyorum kardeşim.
Nereden bilecek kız onu?
gotikti.
gotik, barok, gotik sayardım be.
Aynen.
Bir, iki, üç.
Tayfun.
Evet.
Ee, ne giyersin bir yere giderken?
Elbise, giysi, takım elbise, e, şort,
Aşağı alt taraf.
Ama bir
pijama,
Sokağa çıkarken.
e, şort, pijama, terlik, ayakkabı, pantolon,
Pa- ne değiştir?
kot pantolon.
Hı, kot.
tamam.
Kot, tamam.
Hı hı. Ee, e, gemide o e, şeyde olur.
Ben de hazırım.
Bir e, gemilerde yüzer ama sa- ha, sahibine ne denir?
Tayfa, gemilerde yüzer. Filika, kaptan. Geminin sahibine mi?
Evet.
Sahibine diyor.
Burada gönlüm gemi sahibi demek istiyor.
Çok gemisi olanlara ne denir?
Hadi.
Ee,
Bence bilemez.
Armatör mü?
Evet.
Tamam.
Bildin lan ben bilemezdim diye düşünmüştüm. <laughs>
Rahat ol.
e, Muğla'nın bir şehri.
Muğla'nın bir şehri Fethiye.
Ge- Say, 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 say.
Çok bilmiyorum ben Muğla'nın şehirlerini.
Ee, Marmaris tarafına doğru say.
Bilmiyorum ki. <laughs> Çok benim ilçe şeyim
Şey,
Ya ama
yok.
ya, ya şey adam oradan şey koydu, aday koydu kendine e, şey.
bildin ya geldi.
Değiştir onu, ben vallahi bilemem onu.
Datça'ydı.
Datça hayatta bilemem. Oo.
E, bazı şeyden muaf tutulana ne denir?
Aa, olmaz ama bu muaf zaten.
Muaf mı?
Aa, evet, evet.
Kelime direkt muaf tutmaktı. Olsun.
E, bir namaz kılınır.
Tamam.
E, o namaza bir şey vakti denir.
Kuşluk vakti.
Evet.
Evet. Bir, bir şeyin böyle yaparsın yaparsın e, ne canlı denir denir?
Tez canlı.
Hayır, kaç canlı?
Dokuz canlı.
E, bir şeyin bir e, şey noktası vardır.
Sınır noktası.
Hmm,
Ee, zirve noktası, doyum noktası.
Aynen.
doğru.
Doyum mu yani?
Evet, doyum noktası, evet.
Doymuyor. Aynen. Bitti.
üç, iki, bir, başla.
Çok yemek yedin.
Obur.
Yok yok tamam. Çok yemek yedin.
Doymak.
Sonra tuvaletten çıkamıyorsun.
İshal olmak. İshal.
Tamam.
bir.
Bebek yaptınız.
Hamile kalmak, hamile.
Dur dur bekle. Bebek yaptınız. Birisi bu bebek, bu birisi bir kişi, siz işe gidiyorsunuz.
Diş buğdayı. Bakıcı.
Tamam, süper.
İki.
Ee, annem mesela şey sever ya, işte takı.
Yemek yap. Takı tuku.
Takı, küp.
Kokoş.
Haydi devam et.
Süslü.
Tamam.
Üç.
Bugün hava nasıl?
Kapalı, yağmurlu.
Tamam, yağmurlu. Çok yağmur, kendi bildi.
Sağanak.
Çok yağmur yağarsa ne olur?
Sağanak olur.
Tamam, sağlak olur sonra.
Ee, sel olur, sel.
Bir daha söyle, sel. Tamam, süper.
Dört.
Hmm, e, bu bir şey türü, yöresel.
Yemek.
Türkiye'nin kuzeyindeki bir... Neyse bunu boş ver ya.
Kuzeyinde ne var?
Bunu da boş ver.
Kuzeyin oğlu.
Elimize verdiler.
Türkiye'nin kuzeyinde kim var?
Esasında horondu. Kuzey horon doğru.
Ee, annemin var.
Kürk.
Kalın, tamam.
<laughs>
Geç. Ee, Euro.
Dolar.
Zeyno.
Mehmet Ali dedim bunu, pardon.
Erbil. <laughs> Tam onu bilmedik ki zaten.
Erbil değil.
Mehmet Ali dedi direkt. Baştan kelimeyi dedi galiba ondan.
Gazoz var bu aromalı.
Limon.
Başka? Onu, onun gibi başka aklına çok gelmez.
Elma. Çilek. Karpuz.
Beyoğlu markasının
Allah Allah. Tarçın.
onun gibi bir şey ya.
Kakule.
Başka? Say.
Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor.
Alfabenin son harfiyle başlıyor.
Zerdeçal.
Ve zencefil işte bu, aferin sana be.
Zencefil. Ha. Evet.
Yedi mi oldu?
Süre.
Bitti.
İyi bildik bak bu sefer, gördün mü?
Bir, iki, üç.
<laughs>
Mesela e, ben böyle bir şeyler e, şey yapıyorum böyle.
Yemek yiyorsun. Çok
Şapırdama la. Yiyişim böyle abi, ne yapayım? Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha.
ağzını şaplat. Yok. Yemek yemek.
Tamam ama ağzım şapırdatmak tamam.
Ağız şapırdatmak.
E,
Avuç içi, avuç yalama.
tamam.
Avucunu yalarsın, avuç yalama.
E, mesela bir şeyler yapıyorum. Mesela böyle bir, bir suç işlemişim. Tamam mı? Böyle eve kim geliyor suç işleyince?
<laughs> E, Polis, jandarma.
Ha, onlar böyle bir şeyleri böyle arıyorlar evde.
Ev arıyorlar.
Onlar ha, ne arıyorlar?
Ee, eroin, esrar.
Hayır hayır. Yani bir bakalım belki bir şeyler kalmıştır.
Ee,
Bir şeyin bilmem nesi. Ee, evet, evet ip.
ip, ay, ipucu.
Evet.
Üç.
Mesela e, güneşten başka ne var tabii?
Ay, yıldız, ay, yıldız, ee, ay, yıldız,
Modelleri. Ayın modelleri. Ayın modelleri. Ay böyle bir böyle olur bir böyle olur ya.
ayın on beşi.
Hayır hayır. Ay bir büyük olur bir küçük olur.
Yarım ay,
Yarım ayın da küçüğü.
çeyrek ay,
Kız ismi de oluyor hatta bu.
çeyrek ay.
Hayır çeyrek ay değil, kız ismi de oluyor. Yarım ayın yarısı ne oluyor?
Yarım ayın yarısı
Öyle anlatıyor.
Bence geç.
Bence de.
Geç, geç.
geç, evet.
Kız ismi hatta Hilal.
Geç, geç, geç.
Ee, taktım kafama.
Şapka,
Evet.
Dört.
Mesela küçükken böyle okulda bir şeyler yaparlar böyle.
Böyle e, camların içlerinde bir şeyler yaparlar. Böyle hayır hayır camların içlerinde böyle altından
Hmm, su.
Uğraş geç bence.
ateş yakarlar, bir şeyler yaparlar. Hocalar yaptırır. Karıştırımlar falan filan bir şeyler.
Ee, onu bilemeyeceğim. Aklıma gelmiyor.
Ama söyle, bir kazanıyoruz onu bilersen.
A- a- aklıma gelmiyor. Başka bir şey sor.
Ateş yakıyor, deney. Mesela birini başından vurursun. Sen ne işlemiş olursun?
Cinayet.
Evet.
Bitti.
Tamam, kazandınız zaten. Bitti. Bildiniz beş tane.
Ee, evet şimdi biz kazandık. yirmi puana on sekiz puan.
Evet. iki puanla.
Tebrik ederiz.
Evet. Saçlarımız ter içinde değil mi? Ödülümüz bir sıkımlık diş macunu.
Ödülünüz su.
<laughs> Ödülümüz aynen.
Ödülü Tommy'yi vereceğim size.
Aynen. Giderken
Bilene.
<laughs> Bize
götüreceğiz.
En çok tıklayana Tommy'yi göndereceğim.
bak.
Aynen. Ödülün kumarı Tommy'ydi. <laughs> Evet, kapanışı yap bakalım Zeynep.
Nasıl bir kapanış yapalım? <laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Aynen.
Ee, aynen biz eğlendik ya.
Biz eğlendik. Siz de eğlenmişsinizdir umarım.
Bayağı heyecanlı bir oyundu.
Evet. Birazcık kavga ettik aralarda.
Bu bizim dün, biz şu an Zeynep'in anneannesinin evindeyiz. Dün de buradaydık, bugün de buradaydık.
Aynen.
İki video çektik beraber. Güzeldi, güzel vakit geçirdik.
Ben de eğlendim.
Aynen. Köpek de eğlendi. Şans öpücüğü ver, kapatalım.